Arıza genelimiz arkadaşlar, ben Sefa Bugün Skywars nokta Skywars'ın yirminci bölümündeyiz ve CraftRealms arkadaşlar. Umarım güzel arkadaşlar videoyu beğenirsiniz, inşallah da oyunu kazanırız arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar konum şey e, kaç gündür video gelmiyordu o arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere gelmiyordu arkadaşlar, böyle beş aydır falan video gelmiyordu. Ee, onun o, niye neden gelmiyordu onu anlatacağım arkadaşlar. Ee, şunu da alalım, burada çok blok kullanılıyor çünkü. Onu anlatacağım arkadaşlar. Ee, interneti şey yaptırdık arkadaşlar, kapattırdık. Ee, o yüzden e, video gelmiyordu. Kayıtlı oyuncu diye de biri var. Ee, o da yazmış. Artık video çek falan yazmış. Ben de te telefondan yazdım arkadaşlar. Telefonda da internet var. Evet, şu anda kontrasyon oldum oyuna da aynı. Neyse, devam edeyim anlatmaya. Telefonda da internet var arkadaşlar. iki gigabayt falan. Ondan yazdım. Ee, telefonla yazıyorum falan diye. İnşallah internet alınırsa ya- şey yapacağım. Hangisi yenecek? O yendi. one v one kaldık arkadaşlar. Ee, işte telenin internetini açtım şimdi. Sizi kırmayayım diye video çekiyorum. Böyle haftada bir, bir, ke-, bir kere falan, bir iki kere böyle video gelmeye devam edecek arkadaşlar. İnşallah da atarım. Yani atmaya çalışacağım size. Adam gelsin buraya. Şu lavı şöyle koyacağım. Şu an durumumuz adamla eşit ama benim de okum varmış. Bir taneymiş o da. Onu da herhalde o attı. Ee, biraz şöyle müzik ve ses açalım. Ee, şöyle bir tane ok atalım. Hop, tamam. Birazcık canı gitti onun. O da bana atacak. At. Atmadı. Biraz uzun olabilir işte. Dediğim gibi arkadaşlar, arada böyle haftada bir iki kere falan video çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Böyle te- telefonumun internetini açarak. Ee, inşallah da beni kırmazsınız. Böyle abonelikten falan çıkmazsınız. İnşallah devam ederiz videolara. Şöyle bir tane gapple'ımızı yiyelim arkadaşlar. O adam da atlarsa müthiş olacak. Ee, böyle işte ara sıra videolar falan gelecek dediğim gibi. Ee, konum buydu arkadaşlar. Neden video gelmiyordu? Ee, internet kapatıldığı için gelmiyor işte. Gel. Go. Ee, ara sıra da lag oluyor arkadaşlar. Telefonun internet olduğu için. Ee, onu açtım, bağlandım bilgisayardan. Adam gelse bir tane buraya. Ve G G arkadaşlar. Ee, bu bölümde birincisi olduk arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Ee, umarım güzel bir arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Oyunu kazandık. Ee, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.